Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün ben hangi tarifle karşınızdayım? Adana usulü kısır yapacağım. Sizlere de tarifini sunmak istedim. Dilerseniz hemen malzemelerimi saymaya başlayayım. Kabımın içinde 3,5 su bardağı bulgurum var. Bulgurum köftelik ince bulgurdan değil. Hemen böyle göstereyim. Pilavlık bulgurdan. Biz bunu kendimiz yapıyoruz. Kendi mahsulümüz olduğu için biz böyle kısırlık ayarlıyoruz bulgurumuzu. Sizler dilerseniz diğer köftelik bulgurla da yapabilirsiniz. Benim ailem ve ben sevmiyorum o küçük bulguru. Biraz böyle dişe gelsin istiyoruz. O yüzden de bu bulgurla yapmayı tercih ettim. Evet, şimdi böyle 3,5 su bardağı bulguruma 3 su bardağı kaynar su ilave edeceğim. Sonra kaşığımla karıştırıp ağzını kapatacağım. Yumuşamasını sağlayacağım. Evet, 3 su bardağı oldu. Hemen böyle karıştırmak istiyorum. Evet, 15-20 dakika ağzını kapatıp bekleteceğim bulgurumun iyice yumuşaması için. Evet, tamam, yeterli. Böyle ağzını kapatıyorum. Biz de dilerseniz diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Evet, kısırım için bütün malzemelerim burada. Dilerseniz sizlere sunayım. 2 tane soğanım var orta boy. 4 tane salatalığım var. 6-7 dal marulum var. Yarım demet maydanozum, 3 tane domatesim var. Burada da kırmızı lahana turşum var. Dilerseniz hemen soğanımı doğramakla başlıyorum. Çünkü soğanımızı kavuracağız. Evet, soğanımızı çok ince doğramamız lazım. Çok büyük olmamalı. Evet, ben elimde doğruyorum. Tahtada doğrayamıyorum ben. Çünkü kalın kalın oluyor. Sizler tahtada da doğrayabilirsiniz. Evet, soğanlarımı gördüğünüz gibi doğradım incecik. Burada böyle 1,5 su bardağı sıvı yağım var. Benim bu ölçüm tam tamına 1,5 su bardağı. 200 miligram bardak ölçümle hemen şöyle göstereyim. Çünkü kısır yağ sevdiği için yağsı birazcık fazla olmalı. Böyle ışıl ışıl etmeli kısırımızın yüzüne bakınca. Evet, şimdi soğanımı ocağımın üzerine alıyorum. Yumuşayıncaya kadar kavrulsun. Biz de o sırada diğer malzemelerimizi doğrayalım. Evet, böyle salatalığımdan başlıyorum doğramaya.
Evet, bu arada bütün malzemelerimi sirkeli suda bekletip onun haricinde de 3 sudan daha geçirdim bilginize. Çünkü yeşillikler çok toz kaptığı için o yüzden çok güzel yıkanması lazım. Diğer türlüsü hiç iyi olmaz. Çıtır çıtır ağzımıza hep toprak çıtırtısı gelir. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, salatalığımı doğradım. Şimdi marulumu doğruyorum. Yine aynı şekilde ince ince. Evet, marulumu da incecik doğradım. Şimdi maydanozumu da aynı şekilde doğruyorum. Evet, şimdi de domatesimizi doğrayalım. Böyle küp küp ince bir şekilde. Evet, bakar mısınız? İncecik bir şekilde doğradım hepsini. Evet, şimdi dilerseniz soğanımızın baharatını ve salçasını ilave edelim. Çünkü pişti. Evet, soğanım pişti. Böyle bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçamın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Ondan sonra baharatlarını ilave edeceğim. Evet, salçamızı iyice ezelim. Topak topak kalmasın. Evet, tamam, yeterli. Salçamızın kokusu çıktı. Burada böyle bir tatlı kaşığı toz biberim, yarım çay kaşığı kimyonum, bir çay kaşığı da karabiberim var. Hemen ilave ediyorum. Evet, tamam, yeterli. Baharatlarımız yanmasın daha fazla. Altını kapatıyorum. Evet, dilerseniz bulgurumuzla yağımızı güzelce bir yoğuralım. Evet, böyle bir kaşığımla karıştırıyorum.
Evet, şimdi böyle elimle güzelce yoğuracağım. Sonra diğer malzemelerimizi ilave edeceğim. Evet, tamam, yeterli. 7-8 dakika yoğurdum. Şimdi yağımız sıcak olduğu için diğer malzemelerimi pişirir. O yüzden birazcık soğusun. Diğer malzemelerimi ondan sonra ilave edeceğim. Bakar mısınız şöyle ışıl ışıl, o kadar güzel oldu ki. Evet, tamam, soğudu. Diğer malzemelerimi ilave edebilirim. Burada böyle nar ekşim var. Hemen böyle 2 yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. Çünkü limon suyu ilave etmeyeceğim bilginize. Çünkü benim nar ekşim gerçekten de çok ekşi. İkisi birden çok ağır olur. Sizler dilerseniz katabilirsiniz. Evet, böyle malzemeleri fazla yıpratmadan elimizin ucuyla karıştırıyoruz. O kadar güzel bir kısır oldu ki şahane, gerçekten de tam bizim Adana usulü bir kısır oldu. Evet, bu arada kırmızı lahana turşumun da tarifini merak ederseniz kanalımdan bakabilirsiniz. Gerçekten de şahane bir kırmızı lahana turşusu olmuş. Evet, tamam. Evet, hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani yok böyle bir lezzet. Evet, hemen böyle kaşığıma da alıp göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Işıl ışıl şahane bir kısır tarifi oldu. Bence kaçırmayın bu tarifi, hepinize tavsiye ederim. Evet, bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yine tariflerimi sosyal medyalarınızda paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.